Merhabalar sevgili öğrenciler, ben Yeşim Hoca, 5. sınıf İngilizce çıkmış sorularımızın 4. videosuyla karşınızdayım. Güzel bir soru çözüm videosu daha sizleri bekliyor. Eğer hazırsanız sorularımızın çözümüne başlayalım. Evet, ne demiş? Match the places with their names. İsimleriyle yerleri eşleştiriniz demiş. Öyleyse, öncelikle bize verilen kelimelerin anlamlarını tekrar etmekten başlayalım. Post office, postane. Library, kütüphane. Mosque, cami. Toy shop, oyuncak dükkanı. Cinema, sinema. Playground, oyun alanı, park, cafe, kafe demektir. Zaten bunların anlamlarını biliyorsunuz. Önceki videolarımızda çok fazla gördük bu kelimeleri. Öyleyse eşleştirmeleri sizden bekliyor olacağım. Evet, ilk görselimizde postane görüyorum. Postane ne demektir? Çok güzel. Post office. İkinci görselde çocuklar sinema salonunda. Öyleyse sinema. Üçüncü görseldeyiz. Üçüncü görselde kızlar ne yapıyorlar? Kahve içiyorlar, oturup sohbet ediyorlar. Yani burası bir kafe. Öyleyse hangi kelimeyle eşleşmeli? Cafe. Çok güzel. Dördüncü görseldeyiz. Dördüncü görselde kızımız kitap okuyor. Yani burası bir kütüphane. Kütüphanenin İngilizcesi nedir? Library. Çok güzel. B ile eşleştirdik. Geçiyoruz alttaki görselimize. Bir cami resmi görüyorum. Cami İngilizce'de ne demektir? Mosque. Çok güzel. Sıradaki görselde çocukların oynadığı bir oyun alanı yani park görüyorum. Doğru cevabımız, doğru kelimemiz playground olacak. Ve son görselde çok fazla oyuncak ayının bulunduğu bir dükkan görüyorum. Burası nedir? Oyuncak dükkanı yani toy shop olmalı. D ile eşleştirdim ve bu sorumu tamamlamış oldum. Geldik sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda bize demiş ki, look at the pictures. Görsellere bakın. Where is the dog? Köpek nerede? Gördüğünüz kelimeler yer edatlarını ifade eden kelimeler. Where is the dog sorusu köpek nerede demek. Ve biz nasıl cevap vereceğiz? The dog is... Evet, ilk görselimizle başlayalım.
Kalemimi alıyorum. Yazarak gideceğim. Where is the dog? The dog is under the box. Kutunun altında. Under dedim. Under altında demektir. F ile eşleştirdim. Where is the dog? Köpek nerede? Sorumuz hiç değişmiyor. The dog is in the box. Köpek kutunun içinde. C ile eşleştirdim. Where is the dog? Cümleyi siz kurun bu sefer. The dog is in front of the box. Kutunun önünde. Where is the dog? The dog is on the box. Köpek kutunun üstünde. Where is the dog? The dog is behind the box. Köpek kutunun arkasında. Where is the dog? Köpek nerede? The dog is next to the box. Köpek kutunun bitişiğinde. Ve son olarak where is the dog? The dog is between the boxes. Kutuların arasında A ile eşleştirdim. Öyleyse haydi bir tekrar edelim. Between arasında, on üstünde, in içinde, next to bitişiğinde, in front of önünde, under altında, behind arkasında demektir. Haydi geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda match the classes with their names. Evet, burada gördüğünüz gibi ders isimleri var. Bunları görsellerle eşleştireceğiz birlikte. İlkinden başlayalım. Eşleştire eşleştire gidelim. Information Technology, bilgi teknolojileri dersi. Daha çok teknolojiyle ilgili bir ders değil mi? O zaman hangisi olabilir? Information Technology, bilgi teknolojileri dersi. Tabii ki de bu görselle eşleşmeli. İkideyiz. Science. Science, fen bilimleri demektir. Öyleyse deney yapan kız çocuğuyla eşleştirebilirim. Maths, matematik dersi. Hemen eşleştirdim. Art. Ne demektir art? Görsel sanatlar veya resim dersi de diyebiliriz. D ile eşleştirdim.
Physical Education. Biz kısa adıyla da nasıl biliyorduk bunu? P, E baş harflerini yazarak kısaltabiliyorduk. Physical Education, beden eğitimi dersi demektir. O zaman spor ayakkabılarla eşleştirdim. Music, gördüğünüz gibi oldukça basit, müzik dersi. Ve son olarak English, İngilizce dersi, zaten kopyayı da bize burada vermiş. G ile eşleştirdim. Oldukça iyi gidiyoruz. Geçiyoruz hemen sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuza bakalım bizden ne istiyor? Match the places with their names. Yine aynı şey. Görseller vermiş bize ve buradaki kelimelerle görselleri eşleştireceğiz. Bakın farkındaysanız 5 kelimemiz var ama 4 tane görselimiz var. Bir tanesi boşta kalacak. Bakalım şimdi. Bakery, fırın demektir. Öyleyse bunu işaretleyebiliriz. Bakery, fırın. Post office, postane. Öyleyse hangisiyle eşleştirebilirim? Tabii ki de bununla eşleştirebilirim diyebilir miyim? Hayır diyemem. Çünkü daha iyi bir kelimemiz varmış. Buna bir soru işareti attım. Library, kütüphane. Kütüphane o zaman hangisiyle eşleşir? İşte bu görselle eşleşir. Burada bir mektup gibi bir şey olsaydı post office demek daha uygun olurdu ama burası bir kütüphane yandırdığı için library, kütüphane C ile eşleştirdim. Hospital, hastane demektir. D ile eşleştirdim. Cinema, sinema demek zaten. Sinema salonunu gördük. Bunu da E ile eşleştiriyorum sevgili öğrenciler. Öyleyse post office, postanemiz açıkta kalan kelimemiz oldu. Evet, sevdiğim bir soru tarzı. Birlikte okuyup cevaplayacağız. Fill in the blanks in chart according to the speech bubble. Konuşma balonuna göre tabloyu tamamlayacağız. Bakalım şimdi bize hangi bilgileri vermiş. Öncelikle name soruyor, isim. Country, ülke. Nationality, milliyet ve languages, dillerini sormuş. Buna göre dikkatlice okuyalım metni ve kelimelerimizi yakalayalım. Hello, I am Tom. Merhaba, ben Tom demiş. Ben Tom. I am from USA. USA, America. Amerika'dan geliyorum. I am American. Ben Amerikanım. I speak English and German. İngilizce ve Almanca konuşurum.
Öyleyse bulduk mu altını çizdiğim yerler bizim için oldukça önemli. Bakın. Name. İsmi neydi bu arkadaşın? Tom. Country, ülke. Hangi ülkeden geliyordu bu arkadaşımız? Amerika, yani USA diye eşleştirebiliyorum. Nationality, milliyeti nedir? Nationality'si American. Bu arkadaş Amerikandı. O yüzden de nationality'sini Amerikan yazarak tamamladım. Languages, dil. Yani konuştuğu diller nedir diye sormuş bize. I speak English and German demişti. İngilizce ve Almanca konuşabiliyorum diyor. Öyleyse biz de languages yani dillerine English ve diğer dili German yazarak tablomuzu tamamladık. Evet sevgili öğrenciler, bu soruyla birlikte videomun da sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.